O dövmeyi.
Oha, çok güzel.
Ama şöyle, bana da mesela kendi yaptığım dövmeyi yorumla falan diye atanlar var. Kendi yaptığım dövmeyi nasıl almamış? Bunu neden böyle yapmışım? Bunu niye böyle geçmişim falan.
Kendi yaptığın dövmeye bakıp şey diyorsun.
Ah çok güzel olmuş, nasıl güzel olmuş, bir daha yapsam bir daha böyle olur.
İşte şey diyeceksin, bana gelin bundan sonra.
<laughs> Yok ya, hani kendi yaptığım dövmeleri atanları falan onları es geçeceğim.
Ben seni dövmeyeyim. Bundan sonra bana dövme yaparken şey diyor musun?
Bir de
Sen böyle demiştin, hatırlıyor musun? Voltaj 12. Zangır zungur zangır.
bana bazı takip ettiğim kişilerin
Sen de ben seni takip ettiğin kişilerin.
yaptığı dövmeleri atanlar var. Onları hani en azından sana atayım. Çünkü adamı şimdi ya da kadını falan takip ediyorum. Kalkıp da bilmem ne falan dersem olmaz. Yani hani zaten kötüleme diyormuşum.
Gıybet yaşanmaz.
Yani hani biz onu arkada konuşuruz sonrasında.
Tabii ki de. Bunları da Başlıyor.
Sonrasında arkada
Bismillahirrahmanirrahim.
Amen o falan.
Carine. Kıpırdama lan.
Duramıyorum ki, böyle alttan alttan böyle gidesim geliyor.
Farkındayım. Takdir ilahi mukadderat. Cenab-ı Ya Rabbil Alemin izniyle Tugce Aybars'ın YouTube kanalına hoş geldiniz. Merhabalar. Yay! Şarküteri açılışı.
Evet, cidden böyle başladık. O zaman hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ama teklif etsem ne diyebilirsin ki?
Bugün ne yapıyoruz?
Selamlar efendim.
Ne yapıyoruz?
İnsanların bize attığı dövmeleri yorumluyoruz. Kendi dövmeleridir. Bu şahısın yaptığı dövmeleri ben yorumlayacağım. Ha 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 ha.
Hayır, benim yaptıklarımı yorumlayalım mı?
Tamam.
Yorumlamayalım.
Yorumlayalım mı? Ben yorumlayacağım.
Tamam. Tamam, sana gelmiş ya bir tane.
Aha.
Onu yorumla o zaman.
Tamam.
Yani istediğin her şeyi söyle.
Tamam.
Göm beni. Vur beni.
Tövbelerim olsun. O zaman başlıyoruz. Ben mesela bunu sana paslamak istiyorum.
Ne ki o? O ne?
İşte birazcık çevirmemiz gerekiyor. Ben de anlamadım çok fazla modeli.
Every cage is empty.
Until every cage is empty yazıyor. Abi birazcık böyle anarşist bir dövme ama ne yazık ki hani dövmenin aplikasyonun pek bir ideolojisi olmadığı için.
Ya bak mesela aslında rengi falan yine kaç senelik bir dövme. Ben şimdi yine çok tekniksel konuşmayacağım hani.
Belki ben konuşuyorum.
Çocuk dayanamamıştır, dövme yarım kalmıştır falan. O şeyleri hiç varsaymayaraktan. Ya aslında ilk baktığında renkten dolayı falan tamam ama ben ortasını pek çözemedim. Orada ne var?
Ben de bir şey çözemedim. Dur abi ya. Aa şey bu demir keski. Zincir kesen şey var ya. Anladın mı?
Ha, öyle mi?
Bak hani şöyle tutuyorsun.
Şimdi diyecekler ki bakıyor bakıyor ne moron anlamadı diye ama anlayamadım.
Ya hiç mi Amerikan... Aynen. Hiç mi Amerikan korku filmi izlemedin? Yani böyle zincir böyle kafasını kesiyorlar ya.
Tamam. Hayır ben baktığımda burada böyle bir kuru kafa gibi bir şey görüyorum çünkü.
Ben de onu şeye çabaladım, sonra burayı başka bir şeye benzettim ama
Every cage is empty diyor zaten.
evet. Until every cage is empty dediğine göre hani herkesi salıp salıvermekten bahsediyor.
Anladım, anladım. Sanırım bunlar da şey mi?
Dikenli tel arkasındakiler.
Aynen.
Hani sadece bu kadar güzel bir ideolojisinin olması güzel en azından.
Aslında mantık olarak evet.
Hani
Ama yapımı mı desem? Aynen yapılışı pek
şuralar birazcık hani
atmış. Ya atan yerler çok sıkıntı değil de onun dışında çok kötü mü derim.
şuralarda birazcık patlamış gibi ama ay gitme lan. Yani 10 üzerinden kaç puan verir?
Şimdi üzmeyelim yani kalkıp da şey olarak ama onun için güzeldir.
<laughs> Tabii ki de. Bu dövme sende güzel. Açmak ister miydim? Hayır. <laughs>
Bu arada arkadaşlar biz böyle açıkladığımızda işte şu demek değil yani. Biz işte mükemmel ya da ben mükemmel dövme yapıyorum. Bu dövmeyi yapan kişi.
Ben zaten...
Evet bu arada Almeda yeni dövme yapmaya başladı.
Evet.
Hiç bahsetmeden laps diye girdik biz bu arada ya.
Evet.
Çünkü böyle ben yerimde duramıyorum, hareket ediyorum, ne yapalım, ne edelim falan.
Evet. Hani sen kendine skaterlık yapıyorsun şu an.
<laughs> Biz şey değiliz arkadaşlar yani böyle dövmede tatlış bir şey yapalım istedik.
Yargı dağıtmıyoruz. Evet. Yani biz ve bizden içeri fikirlerimizi dağıtıyoruz hani.
Aynen hani dövmelerinizi yorumlayalım. Bize güzel olmayan yani hatalı olan siz onları illa göreceksiniz ya da işte sizin için lanet olsun bu dövme, bu orayı kesip atmalıyım falan diye asla öyle bir şey yok.
Kesinlikle. Hayır hayır, asla öyle bir şey yok. Tasarımı biz anlayamayabiliriz ama sizin için çok önemli bir şey olabilir. Bir fikrinizi yansıtabilir. Yani bizim vücudumuzda da elbet çok mükemmel olmayan ama cidden değerli olan dövmelerimiz var.
Sonuçta herkesin beğenmediği dövmeleri vesaire olabilir.
Tabii canım. Tabii tabii tabii.
Hani bu bize attığınız dövmelerin içerisinde belki beğenmediğiniz için gerçekten aa kötü yorumlasa işte ben de daha da şey olsam dediğiniz dövmeler de olabilir.
Hı hı.
Burada no offense şeklinde
Kesinlikle ya. Kimseyi kötü şekilde tahrik etmek değil amacımız, sadece hani kendi fikirlerimizi belirtiyoruz. Ve umarım siz de bununla eğleniyorsunuzdur. Çünkü biz eğleniyoruz. Şimdi sıra sende güzel hanımefendi.
böyle bir dövmemiz var.
Aa, çok tatlı. Shiba Inu galiba.
Bu kişinin kendi yaptığı dövmeydi olması gerekiyor.
Kendine mi yapmış?
Hayır hayır, müşterisine yaptığı ya da arkadaşına yaptığı bir dövme.
Ha. Ha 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 ha.
Kendisinin yaptığı dövmeyi yorumlamamı istemiş.
Anladım, anladım.
Bence hani çok kötü değil. Sadece özellikle bu tarz dövmelerde işte kedi, köpek ya da portre ya da işte organik canlılara çalışırken mi demeliyim bilmiyorum.
Sanırım birazcık daha derinlik.
Aynen yani hani çizim bilgisi gerekiyor. Mesela burada çene hattı olmadığından dolayı ağız, burun var ve çene yok.
Birazcık basık gibi.
Böyle çok dümdüz iniyor.
Biraz evet.
Onun dışında da kulakların mesela bak buraların çizimden kaynaklanıyor. Çünkü her şey fotoğrafa bakıp çalışmak değil.
Evet.
Özellikle realistik dövmelerde zaten genel olarak böyle bakıldığında bence tatlı duruyor.
Kesinlikle.
Diririn.
Biz o anda seninle şey oluyoruz.
Sen yorumlasana.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Görüyor musunuz nasıl topu bana atıyor? Nasıl topu bana atıyor?
Altındaki pusula mı?
Altındaki sanırım pusula veya saat mekanizması olan bir pusula. Ya, taşıyan kişiyi bilmiyorum nasıl durduğunu ama kolunda kötü durmamış. Yüzü bu kaplan sanırım. Evet kaplan, çünkü çizgilerinden anlaşıldığı kadarıyla. <laughs> Kaplan ne yazık ki hidrolik prese girmiş gibi gözüküyor. Ama yani
Ya yine ben çizime sürekli her şeyde diyecekler ki ne çizim diyorsun falan diye.
Tabii ki de. Ama çizim çok önemli.
Da dövmenin boyutu bilmem nesi hakkında zaten yorum yapmıyorum.
Tabii tabii tabii.
Ha bana kalsa mesela ben şuradan başlatır, hani kendi kolumdaki gibi buradan çalışırdım.
Hı hı.
Altındakini ona göre yapardım. Ama adam dediyse yok büyütmeyelim, ben buradan buraya kadar istiyorum işte tam olsun.
Ya önemli olan ya sizin içinize sinmesi. Hani bu yapmıyoruz yorumlarımızı.
Beğenemedim yani.
Ben de çok beğenemedim. Hidrolik pres birazcık şey olmuş da sanki burnunu cama yaslamış gibi böyle olmuş gibi biraz ama evet işte aa baksana şuraya <laughs> maseter botoks yaptırmış, yukarı çekilmiş birazcık Fransız askısı yaptırmış.
Ağzı falan da şey. Ay evet.
Ya şimdi
Boynu da yok zaten. Tacı falan da yok. Yok yani.
şeye bu.
Dövme bak. Aynen.
Şey Allah bizi çarptı galiba, dışarıda sel oluyor arkadaşlar.
Gelebilir. Onu kapatsana.
Oha şey dolu yağıyor cidden, Allah çarpmış.
Siz demek dövme yorumluyorsunuz. Aa yine hava durumu. Her videomda hava durumundan bahsediyorum.
Aa bir şey.
Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Evet. O bir şey diyeceğim. Sen çok, çok iyi bir meteoroloji spikeri olabilirsin.
Spiker.
Eğer bir gün sanatını bırakırsan YouTube'unda sadece meteoroloji hakkında konuş.
Her gün her gün.
Aşırı kaotik.
Hadi.
Tamam tamam. Sakin ol kız, Allah aşkına tabakhaneye bok yetiştirmiyoruz. Şuna bakar mısın? Bu çok güzel. Ben bunu...
Evet evet biliyorum, arkadaşım yaptı bu dövmeyi.
Aa çok güzel. Bu arada ben bu dövmeyi cidden çok beğendim. Yılanın kıvrımları, alt tarafındaki gölgeler, beyaz mürekkebin çok güzel kullanışı.
Aynen.
Cillop gibi bir dövme bence. Sadece şeyi...
Bence de tatlı duruyor. O şundandır.
Tasarım mı?
Dirseğe denk, evet dirseğe denk geliyor ya.
Hı hı.
Ondan dolayı evet iyileşme aşamasında falan da şey olabilir.
Dirsek sıkıntı bir deri. Dirsek çok sıkıntı bir deri.
Onu böyle kenarlarından şey yaparsın, halledersin ya. Onlar olabiliyor.
Ya şöyle söyleyeyim. Gayet güzel aplikasyon olan bir dövme. Hatta çok zor yerlere gelmiş.
Aynen tatlı.
Altında 12 saat yazmış. 12 saat sürmüş ki cidden hani sabır zen işi diyorum.
Aynen aynen tatlı tatlı, ben sevdim.
Gayet güzel. Hani şuradaki detaylarını çok sevdim.
Arkadaşım diye demiyorum falan diyor.
Ben arkadaşını tanımıyorum ama cillop bir dövme yapmış çıkarmışsın kardeşim. Bundan sonra kıps.
O zaman sıra bende.
Tabii tabii. Sıra sende. Şey diyormuş, yine sıra sende. İşte o piti piti yap. <laughs> Ne kadar da beni dinleyen bir şahıs. İşte böyle itaatkar ol.
Bu evet en sevdiğim dövmem yazmış ama kendisine mi yaptırmış, başkasına mı yapmış bilmiyorum.
Güzel.
Ama böyle ilk bakışta tatlış duruyor bence.
Mermer doku gibi gözüküyor ya. Çok güzel.
Çok fazla teknik detaya girmeyeceğim. Sonuçta ben de tarz çalışmadığım için kalkıp da böyle yapmış, şöyle yapmış falan diye konuşmak istemiyorum.
Evet. Tabii.
Ve tatlış duruyor.
Estetik duran bir dövme. Ve aynı zamanda kol...
Şurada el var değil mi?
Evet ya...
El birazcık şey, el de çok zor ama.
Kolun proporsiyonuna göre çok güzel oturtulmuş. Gözyaşlarıdır işte o ağlayan Meri Meri kederidir çok güzel bir şekilde yansıtmış bence. Cillop gibi dövme. Çok çok sevdim yani.
Aynen bir tek şurası.
Yani Cupid's bow.
Ama o hep öyle oluyor ya.
Şey mi diyorsun hani botoks mu?
Çalışırken falan.
Yanlış botoks.
<laughs> Dövgüsü birazcık şey olmuş ama o çok normal ya.
Evet şey milat zamanlarında bu yoktu. <laughs> Milat zamanlarında cıvı dövme işte.
O yüzden doğal yöntemlerle zeytinyağı.
Ben nedense fotoğraflamaların bu şekilde arka planını şimdi dövme haricinde yalnız buna da laf söylemem çok saçma olacak belki ama sevemiyorum. Ben çünkü baktığımda bu da büyük ihtimalle yapan kişi atmış. Yaptıran da olabilir. Onu da bilmiyorum. Ve bu şekilde fotoğraflamam. Çünkü zaten dövme black work. Zaten çok fazla desenli.
Çok karışıyor.
Arkada öyle bir şey var.
Odak noktası şaşıyor.
Yani arkayı siyah ya da beyaz kullansa, gri kullansa.
Gözleri falan filan çok güzel yapmış. O parlamasıdır, beyaz mürekkebin kullanılması.
Bak gözü yapmış ama böyle baktığın zaman şurayı görüyor musun?
Hı hı.
Göremiyorum ben. Bu tarz çalışmalarda en zor olan şeylerden bir tanesi bence çene. Çeneyle boyun. Yani tüyleri olduğundan dolayı adam böyle dövmeyi yaparken şey oluyor. Acaba oraya o ince çizgiden mi atacağım, kalın mı atacağım, gölge mi atacağım, onu mu yapayım falan. O tarz böyle karışıklıklar oluyor. 3/4 profilde bakıldığında da ayrıca bak burnun ve şu birleşimde birazcık insanlarda zorlanma oluyor.
Hı hı. Evet.
Yani kendi adıma konuşuyorum en azından, benim için öyle.
Ama bir şey diyeceğim bak. Şu güzel bir şekilde ayırmış.
Aynen, aynen o tatlı duruyor.
Orayı karartarak, oraya gölge vererek yüz anatomisini hani burun, göz çukuru ve o leoparda elmacık kemiği denir mi bilmiyorum ama elmacık kemiğinin farkını güzel vermiş orada.
Tabii, tabii canım. Her canlıda elmacık kemiği var.
Yok yok hayır. Belki onun anatomisinde farklı bir şey denir.
Yok yok.
Senin elmacıkların mı var? Miyav falan mı vücudunda? <laughs> Ver lan elmacığını.
Evet. Sadece şurada bir dişim yok. Dişi unutulmuş.
Aa evet ama evet.
Dişi kırılmış, kırmışlar.
National Geographic'te belki böyle birazcık daha hani baştan çıkmış bir leoparın belgeselinden alınmış bir şeydir belki. Ha ha ha. Ha ha.
Yalnız ben hatayı şey yapıyorum, sen direkt böyle o öyle olmuştur bu böyle. Tabii canım olmuş olabilir ama benim dövmeye baktığımdan beri gözüm takıldı da unutmuş orada ince çizgiyle geçmeyi.
Ben bir şey diyeceğim. Ben her şeyi şöyle söyleyeyim. Bakın benim dilim çok keskindir ama her şeyde çok güzel olumlarım.
<laughs> Ben ya ama direkt şey onu öyle yapmış, bunu böyle yapmış geçiriyorum. Şey linç yiyeceğim. Ben dövme yapan kişiyi ben tanıyor olabilir. Sen yorumlasana.
Ben niye bir şey diyeceğim böyle şeyleri bana paslıyorsun? Güzel. Ya ben bu sanki fotoğraflamada hata varmış gibi gözüküyor. Birazcık daha geniş fotoğraflasaydı.
Aynen. Evet.
Çünkü hani yüzü cidden güzel yapılmış olabilir ama perspektif hatası olunca yüz cidden...
Zaten böyle bir şeyi fotoğraflamak çok çok zor. Hani genelde şey yapıyorlar ya, önden işte sağdan ve soldan çekip böyle şey birleştiriyorlar.
Evet evet. Hı hı.
Ya da işte video halinde paylaşıyorlar.
Video halinde olsaydı
Bu gayet yani şu anda bize atılabilecek şeyi ya fotoğraflamadan kaynaklı ya da kuru kafanın tam şurada olması, diğerinin burada, diğerinin burada olması lazım.
ben fotoğraflama diye düşünüyorum. Hı hı.
Yalnız biz dövmenin şeyini yorumlamaktansa yok böyle yapıştırılmış, yok şöyle yapıştırılmış dedik. Bence biz dövmenin konumun dışında hani onları geçerekten genel olarak
Hı hı.
Genel olarak bence estetik duruyor. Bence estetik duruyor.
Yani evet.
Ben sevdim, hani şöyle söyleyeyim, taşıyabileceğim bir dövme, evet ben bunu taşımayı isterdim. Yalan söylemeyeceğim. Güzel çünkü. Çünkü benim mesela, evet, iki yüzün ayrılması, ortadaki işte kafatası şekli, işte şuradaki ayrışmalar, bu detaylar, o hani parçalanma efektleri bence benim çok, ya benim cidden çok hoşuma gitti bu dövme ya.
Benim tarzım değil, ben istemezdim. Aynen aynen, o şey tatlı.
Ben sevdim.
Tatlı duruyor.
O senin dövmene geldik.
Ay.
Senin dövmene geldik.
Ha, yorumlayacak mısın onu?
Tabii ki de. Ben senin dövmeni yorumlayacağım. Çünkü size çok sevdiğim bir sanatçıydı hatta.
Sadece bir tanesini yorumla ama.
Ama mesela benim cidden taşımak isteyeceğim bir dövme. Çünkü hem vampirik figürleri çok seviyorum. Ben direkt tasarım üzerinden gideceğim. Renklendirmen çok güzel ve senin zaten renk tekniğini seviyorum. Alttaki şakayık çiçeği, ondan sonra bu daha vamp kadının yüzünün, ondan sonra daha böyle etnik figürlere girip işte şuradaki altın detaylarını, onun gölgelendirmelerini, ortadaki taşın gözünün rengi aynı olması, şuradaki detayıyla aynı olması vesaire vesaire. Bu küçük detaylar ve tasarımdaki olaylar beni çok mutlu ediyor. Sadece fotoğrafını eleştireceğim. Şurada bir parlama var ama o da çok güzel göstermiş ya. Sadece şurayı göremedim. Şurayı göremiyorum fotoğrafta.
Çünkü fotoğraflamak o dövmeyi çok çok zordu.
Hı hı.
Neden bilmiyordum. Kolunda çok fazla çatlak vardı ve ben çatlak kapattım.
Ha.
Hani kuru çektiğimizde olmuyordu. Ben de o yüzden ıslatmak zorunda kaldım dövmeyi.
Anladım.
Maalesef benim en çok yaşadığım şeylerden bir tanesi o. O yüzden parlamaları engelleyemedim.
Evet ama onun dışında gayet sevdiğim bir tasarım. Hatta bu tarz bir şey daha sonra senin tarzına da bayılıyorum. Neotrad, etnik ve aynı zamanda bu daha floral detayları da hani hatta fairycore bile diyebilirim. Fairycore detayları birleştirmem bence çok güzel bir olay. Çok güzel bir etmen. Seviyorum ben senin tasarımlarını ya. Yalan değil.
Ya çok utandım.
Oh wow. Bu çok güzel. Çok renkli tasarımı böyle çok farklı olan şeylere bayılıyorum ya. Çok güzel. Renk teorisini bu arada çok beğendim.
Aynen tatlı.
Çizgiler gayet düzgün. Renk aplikasyonu güzel. Bence parlamaları çok güzel vermiş. Tasarım çok hoş. Hani Joker figürüyle şeyi birleştirmiş.
Yan bacak değil mi?
Rick and Morty.
Evet.
Evet. İzlemediğim için çok fazla bilmiyorum. Sadece karakter izlemedim.
Ne? Cidden mi?
Kafa açıyor. Kafa açıyor. Cidden kafa açıyor.
Aa, ben seviyorum.
Sevmedim ben. Ya birazcık zorlama geldiği için belki de ben daha abidik gubidik şeyler izliyorum. O yüzden ben sana daha kafa açıcı bir şey izleteceğim. O senin hoşuna gider. Tuca ve Birdie.
Bugün akşam izler miyiz?
Kesinlikle. Yaşansın. Slumber Party. Şunun güzelliğine bakar mısın?
Evet.
Saçtaki ince detaylardan tut işte o parlak kırmızının verdiği kontrast.
Güzel çalışıyor, güzel.
Kontrasta bayılıyorum. Şu damla detayının tatlılığına bakar mısın?
Aynen.
Dövme figüründeki işte kadının bu hafif göğüs altı dekoltesidir. Ondan sonra tasarımdaki dövmeleridir ve aynı zamanda hem çok loyalty'e sahip ve aynı zamanda dominant bir aurası var dövmenin.
Evet, çok tatlı.
Bence çok güzel ya. Ben bu tasarımı çok sevdim.
Kendime yaptım abla. Nasıl olmuş yazmış.
Ablalık yaşa geldik mi ya? Geldik mi?
Ben geldim galiba ya. Ben geldim.
Gelmedin. Sen de gelmedin.
28.
Duymadınız.
Kimse duymadı.
Aynen. Kendi çalışmak için zor bir bölge. Hatta diz kapağına falan filan gelmiş.
Yok ya, genelde zaten herkes o bölgeye çalışıyor. En kolay çalışılabilecek bölge.
Ay skolyoz oluyorsun ya.
Sen burana dövme yapmışsın. Üst bacağı diyorsun ki çok zor.
Ya şimdi şöyle söyleyeyim, şeyi fark ettim. Hani bunu yaparken neredeyse skolyoz oluyorsunuz. Omurga böyle yılan yap kardeşim oluyor <laughs> kendini. Eğilip deriyi gerdirmek çok zor. O yüzden zor dedim. Hani ben bir de başka insanların kendine yaptığı şeylere karşı sanırım daha şey davranıyorum. Özverili veya ne denebilir buna? Hani daha takdir ediyorum. Doldurmalar falan çok güzel. Model çok güzel. Hani ben sevdim.
Yani tatlı duruyor. Hani doldurmalarını falan tam anlayamıyorum fotoğraf olmadan.
Çok lumberjack ve çok tekno değil mi aynı zamanda?
Evet, o şey duruyor, sevimli duruyor.
Evet. Bence gayet başarılı.
Güzel, güzel.
Başarılı, evet. Özellikle kendine yaptığın detayın fix.
Evet. Ne dedim?
Hemen. Gelsene buraya. <laughs> Nereye gidiyorsun?
<laughs> Gidiyorum. Bir tane şey var.
Biliyorum onu.
Aa, bana bir tane daha geldi şu anda. Neyse.
Aa. Onu da fotoğrafı.
Şu sana da atmışlar ya.
Toto.
Evet, dövmeci bir arkadaşım ani kararla poposuna yaptığım ayı tedi. Umarım videonuz için güzel bir görsel olur yazmış.
Bir şey diyeceğim.
Sana da yaptıran mı yazmıştı?
Hayır, şey evet, iki aynı kişi sanırım. Bu arada hikayeyi çok merak ediyorum.
Evet.
Şey mi dedi? Mesela sen bana yaptıracaksın Tuğçe. Domal lan. Domal ulan. Yapacağım sana diye falan mı oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Eğer böyle bir diyalog yaşandıysa evet, spontane bir şekilde Toto kısmına çok tatlı bir, aşırı derecede tatlı bir dövme bu.
Sana çünkü bir de şey yazmıştı değil mi? Ani kararla olabilir. Ama çok tatlı değil mi? Evet ya.
Aşırı derecede. Ve bu arada
Baksana. Bu ne?
o ne?
Bardak, bardak.
Kim Kardashian'ın şampanya fotoğrafı var ya, onu teliyle yapmışlar.
Tamam.
Dotwork dövme. Dot ve aşırı derecede.
Evet. Sevimli duruyor ya.
O zaman kapanış yapalım.
Evet, yapalım mı?
Nasıl yapalım?
Nasıl yapalım?
Uvu.
<laughs> Diyecek.
Kanala abone olmayı unutmayın.
<laughs> Hayır, abone olanlar da çıktı yalnız hani bu şeyden, bu tavırlardan.
Evet.
<laughs> Kapanış fuck boy. Yapsana hiç.
Bir şey yapalım. Ne zaman çekmeye başlayacağız?
Ben gidiyorum ya. Çekiyor, kayıtta mı?
Çekiyor muyuz?
Çekiyor muyuz? Kayıtta mıyız? Bence böyle bir kapanış yapalım ya tam olarak.
Aynen. Tam bu şekilde. Hani sen buraya git, ben oraya gideyim.
Hayır, diyecekler ki ne yapıyor bunlar?
Soralım. Biz ne yapıyoruz?
Hayır işte ne güzel bence yorumladık. Bize bunları izlerken saydırdılar. Sanki sen çok biliyorsun. Sanki sen çok güzel dövme yapıyorsun falan. Evet, o zaman atmasaydınız falan. Ama hayır, şimdi güzele de güzel dedik yani.
Tabii ki de güzele güzel dedik hani.
<laughs> Güzel dedik. Amaç ya açıkçası burada eğlenmekti.
Evet, umarım siz de eğlenmişsinizdir.
Bence hatta daha böyle uzun uzun diğerlerini de şey yapmak isterdim ama çok sıkıcı olmasın diye.
Aynen.
Bir
Çekeyim.
Kesinlikle, kesinlikle
sezonluk. Bir sezonluk
Düşünüyorum.
olabilir.
dövme yorumu.
Ben yine dönüyorum ya. Hep böyle bir dahaki sefere bunlardan koymayacağım altıma.
Beraber dönelim.
<laughs> Çünkü bunlardan koyunca olmuyor. Sürekli hareket etmek istiyorum. Bak.
Kalk kapanışı ayakta çekelim.
Biz o şekil şukul.
Ayaklandılar.
Seni böyle cuklatayım.
Evet. Hayır. Düşerim. Hayır. Evet diye bağırıyor.
Evet hayır.
Ki bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.